Merhaba arkadaşlar. Birçok yerde kullandığımız çiftli lastik örgü nasıl yapılır onun anlatımı üstünde durmak istiyorum öncelikle sizlere. Görmüş olduğunuz gibi çiftli lastiğimiz bu şekilde gözüküyor. Hem ön yüzden hem de arka yüzden aynı şekilde. Şimdi bunun nasıl yapıldığını sizlerle değinelim ve hemen diğer anlatım örgülerimize başlayalım istiyorum. İlmeklerinizi attığınızı varsayalım. İlk ilmeğinizin de burası olduğunu düşünelim. Şöyle, hatta şu iki ilmekten sonrasını düşünelim. Evet, ilk ilmeğinizi attınız. Birinci ilmekte başlıyorsunuz. Düz ilmekler şu şekilde atılır. İp karşı tarafta, şiş karşı tarafa bakar. İkili lastik çalışıyorsanız birinci düz, ikinci düz örgünüzden sonra ipinizin yönünü değiştirirsiniz. Şişiniz de bu sefer bu tarafa bakacak şekilde hareket edersiniz ve ilmeğinizi attığınız takdirde şöyle bir görüntü oluşur. Bakın. Şöyle bir görüntü oluşur. Düz ilmek, ters ilmek şeklinde. İki düz, iki ters lastik çalışmalarımızda biz ilmeklerimizi ne yapıyoruz? İki düz, iki ters şeklinde hem ön yüzde hem de arka yüzde ilmeklerimize denk gelecek şekilde örgülerimizi yapıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlarım, örgü teknikleri konusunda sizlere zaman zaman böyle küçük videolarımla aydınlatacağım. Kısmet olursa kanalımı takip ederseniz yeni çok güzel bere projelerimiz, örgü projelerimiz olacak sizlerle. Bizleri takipten lütfen ayrılmayın. Instagram sayfamız Hobi Yorum ve Örüntü. İki sayfamız var. Biri Hobi Yorum, diğeri Örüntü. YouTube kanalımız ise onlar da iki tane. YouTube'da Evde Hobi, ayrıca Örüntü kanalımız. Sizleri bekliyoruz. Çıkın gelin buyurun.